Hoş geldin. Sana arkadaşımı tanıştırayım. Balıkçı Faik.
Hoş geldin beyim.
Hoş bulduk.
Adınızı Ali Bey'den hep duyardık. Görüşmek bugüne nasipmiş.
Adanın en usta balıkçısıdır Faik Reis.
Ben kendisini tanımıyorum. Yeni mi geldiniz?
Yeni sayılır. 7 sene oluyor.
Kendisi İstanbullu.
Daha doğrusu Beykoz'da.
Burada işiniz ne?
İstanbul'da balık bitince bizim de işimiz bitti. Yolum buraya düştü. Düşüş o düşüş. Ya siz?
Bey buralıdır ama 8 yıldır semtimize uğramamıştır.
İyidir. Dönüp dolaşıp yurda dönmek iyidir.
Yalnız balık kalmadığı için mi buralara geldiniz?
Başka ne sebep olsun ki?
Doğru.
Ya siz?
Ben de öyle. İstanbul'da balık kalmadığı için buraya geldim.
Bey çalışmak için geldi.
Çalışmak mı?
Evet, hayatını yazacak burada.
Ama henüz ölmedi ki. Kusura bakmayın, baltayı taşa vurduk galiba.
Yo. Taşa vurmadım baltayı. Tam tersine. Tam yerine vurdum.
Bağışlayın. Ağ atmıştım, çekmem gerek. Gecikirsem çıyanlar sarar sonra. Bağışlayın.
Bağışlanacak bir şey yok. Rastgele.
Kusuruna bakma.
Ne kusuru? Bir gerçeği dile getirdi. Ve de bana bir fikir verdi. Sevgili dostum, yazmamak için gelmiştim buraya. Yazmaktan kurtulmak için gelmiştim. Yazmadan yaşamak. Bunu denemek için. Bir zamanlar yaşamadan yazmayı denediğim gibi. Ama az önce Beykozlu bir balıkçı kendisine hayatımı yazdığımı söylediğimde, ama daha yaşıyorsun dedi. Yok, hayır, tam öyle değil. Ama daha ölmediniz ki dedi. Sonra ne söylediğini fark ettiğinde utandı. Oysa bilmiyordu ki bunu söylerken yazmamak için geldiğim burada, şaşkın, ne yapacağımı bilmeyerek ve bunun için uzun bir süre devam etmeyeceğini gören bana bir fikir vermektedir. Yalnız ölenin yaşamı yazılabilir. Hayatım roman diyenlerden değildi bu balıkçı. Ölenin hayatı roman diye düşünüyordu. Ben de daha bu sözcükler dudaklarından dökülür dökülmez senin hayatını yazmayı düşündüm. Kuşkusuz ölümün hariç olağanüstü hiçbir yanı yoktu yaşamının. Ama kişisel olağanüstü yaşam dönemini çoktan aştık değil mi? Artık toplumsal bir olağanüstü dönem yaşıyoruz. Evet. Öldüğüne, öldürüldüğüne göre artık senin yaşamını yazabilirim. Yakından tanıdığım, belki hiç mi hiç tanımadığım yaşamını. Birlikte geçen günlerimizin, kavgalarımızın, aşklarımızın, evliliğinin, çocuklarının, karşı koyuşlarının, kitaplarının, defterlerinin, yazdıklarının, yazmadıklarının, yazıp da yayımlayamadıklarının, söylediklerinin, düşünüp de söyleyemediklerinin, hiç beklemediğin ölümünün ve benim izin verirsen eğer.